M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli, C H P Genel Başkanı Kılıçdaroğlu'nun Ekrem İmamoğlu'yla baba oğul gibi sözlerini değerlendirdi. Karşımızdaki siyaset tablosunda bir aile dramı yaşanmaktadır dedi. M H P lideri partisinin Siyaset ve Liderlik Okulu'nun on sekizinci dönem sertifika töreninde konuştu.
Babayla oğul arasındaki gelgitli sürece müdahil olan ablaların da bizde varız, varız çıkışı İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ndeki iki partinin kazandığı çatık kaşlarla hatırlanıp ikilik çıkarması malum olduğunuz bir menfaat çatışmasıdır. Karşımızdaki siyaset tablosunda bir aile dramı yaşanmaktadır. Baba ile oğul çekişmeli, baba ile abla ihtilaflı, oğul ile abla kumpasçı, diğerleri de kendi değerlerinde seyircidir. Biz bu olan bitenlere zillet demeyelim de ne diyelim? Veli nimeti olan ittifak ortağına çarparım diye tehditler savuranların nesine itibar edelim? Cumhur İttifakı bu zilletin hesaplarını Allah'ın izniyle boşa çıkaracak, bu ittifakı elbette mağlup ve mahcup edecektir.